Merhaba arkadaşlar, bu videomda Orange Pi P C için PAndroid kurulumunu göstereceğim. Öncelikle Google'a PAndroid Orange Pi P C yazıyoruz. İlk çıkan orange pi nokta org adresine giriyoruz. PAndroid Orange Pi'nin normal Android ROM'undan daha gelişmiş bir ROM. Root'lu olarak geliyor. İçinde Play Store yüklü, Wi-Fi destekliyor, bütün U S B portları çalışıyor, dört K destekliyor, SuperSU ve King Root yüklü olarak geliyor, bir nokta iki gigahertz hızında çalışıyor. P S P, N E S, Genesis, Game Boy tarzı emülatörler yüklü. Kendi içinde P S P ve Game Boy oyunları, Android oyunları yüklü. Gamepad destekliyor ve daha birçok uygulama yüklü. Boot etmesi altmış yetmiş saniye arası sürüyor. Burada Google Drive veya Mega'dan indirebilirsiniz. Ben Google Drive'dan indirdim. İhtiyacımız olan dosya bu. İndir diyoruz. Yine de indir diyoruz. üç nokta bir gigabayt boyutunda. RAR'dan çıkarınca yaklaşık sekiz gigabayt oluyor. İhtiyacımız olan diğer program ise Win otuz iki Disk Imager. Google'a Win otuz iki Disk Imager yazıyoruz. İlk çıkan SourceForge linkine giriyoruz. Ben daha önceden Android ROM'unu indirdiğim için tekrar indirmiyorum. Yeşil download butonuna tıklıyoruz. beş saniye bekliyoruz. Şimdi uygulamanın kurulumuna geçelim. Next diyoruz. Anlaşmayı kabul ediyorum deyip tekrar next diyoruz. Burada yükleyeceğimiz yeri değiştirebiliriz. Next diyoruz. Next diyoruz. Ee, masaüstü ikonu oluştur dedikten sonra tekrar next diyoruz. Install diyoruz. Bunların işaretini kaldırdıktan sonra finish diyoruz. Daha sonra programa girmeden önce, e, hafıza kartımızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi benim on altı gigabaytlık hafıza kartım. Kart okuyucuyla taktım. Daha sonra programı açıyoruz. Burada image file dediği yere daha önceden RAR'dan çıkardığımız dosyayı göstermemiz lazım. Buradan seçiyoruz sekiz gigabaytlık dosyayı. Aç diyoruz. Burada device'ta F olarak gözüküyor. Benim kart okuyucum F olduğu için. Şimdi buradaki write'a basıyoruz. Böyle bir şey geliyor. Yes diyoruz. İşlem başlıyor. Bu işlem on dakika civarı sürebilir. Neredeyse bitmek üzere.
Gördüğünüz gibi yazma başarılı dedi. OK diyoruz. Exit diyoruz. Buradan donanımı güvenle kaldırıyoruz. Direkt çekersek sıkıntı çıkabiliyormuş. Donanımı kaldırmak güvenli dedi. Şimdi hafıza kartı okuyucumuzu çıkartabiliriz. Şimdi tek yapmamız gereken Orange Pi P C'mize hafıza kartını takmak.